Alo.
Merhaba Ebru Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. De iyi değilim aslında. Hem iyiyim hem iyi değilim. Diyecek nasıl olacak? Çok sevdiğim bir insanı kaybettim, vefat ettim. Ondan dolayı biraz üzgünüm.
Ha, başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Aynı zamanda da bir arkadaşımın yaptığı kazıktan dolayı üzgünüm. Kazık attı.
Hı hı, başınız sağ olsun. İsmim Osman. Sizinki Ebru değil mi?
Yok, Ebru değil gerçek ismi. Yalan söylemeyeyim. Sadece oraya yazdığım bir isim. Gerçek ismim Nazlı.
İsminiz? Hı hı, memnun oldum Ebru Hanım.
Hı hı.
Konya'dan arıyorum. Siz İstanbul'dasınız. Hangi semttesiniz?
Üsküdar.
Üsküdar, anladım. Ha, ben muhasebeciyim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Efendim?
Ben muhasebeciyim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben ne iş yapıyorum? Şu anda işsizim.
İşsizsiniz, anladım. Anladım.
Daha dünden beri işsizim.
Müsaade ederseniz sizi tanımak isterim.
Olur. Şimdi ben... Hı.
Hı, buyurun.
Efendim?
Dinliyorum sizi. Buyurun.
Yok, siz bir şey söylerken bir şey söylüyordunuz da o yüzden sustum.
Hı, buyurun.
Ben 38 yaşındayım.
Hı
4 yıllık bir evliliğim sonucunda ayrıldım.
hı.
4 yıldan beri iki tane çocuğuyla birlikte yalnız yaşayan bir bayanım.
Hı hı. Anladım.
Özür dilerim. Bir arada bu arada çift aylık attım. Ve
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
açık konuşmak gerekirse buraya da böyle bir dostluk, bir arkadaşlık. Buradaki dostluklar, arkadaşlıklar ne kadar baki onda bilinmez.
Hı hı. Anladım.
Çünkü sanal, çünkü sen görmüyorsun, ben görmüyorum. Ama gerçekten güvenebileceğim, inanabileceğim insanla bir konuşma, muhabbet, birliktelik, beraberlik, yani ne diyebilirsiniz onu yaşamak için şey yaptım.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Hemen öyle kolay kolay da bir insana telefonumu vermeyeceğim. Hani iyice tanımak istiyorum. Ve artı bir sana kendimce değerler koymuşum. Atıyorum, bilmiyorum bana ne kadar güvenilir. Hani bana bir kazancı yok ama atıyorum o siteden göndereceğim bir hediye